Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Sabah kalktım, evin bütün işlerini hallettim. Ondan sonra balkonları yıkadım. Zaten her gün fix balkon yıkanıyor bende. Bilmiyorum sizde nasıl ama bende durumlar muhakkak balkonlar yıkanacak. O balkonlar yıkanmayınca rahat edemiyorum ben arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Şimdi sol elimle de tutuyorum. Sağ elle yapmak birazcık garip geliyor bana. Solağım ben. Böyle çok acemice yapıyorum. Evet. O zaman şöyle bir içeriye getireyim bunu. Karı koca bir kahve keyfi yapalım. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bütün çocukların bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Ee, bir gün önceden çekiyorum videoyu ama yine de kutlamak istedim. Yarın izleyeceksiniz ama yine de sizlerle paylaşmak istedim bu güzel günün anlam ve önemini. Şimdi e, herkes bayraklarını asmış cıvıl cıvıl. E, biz de çocukluğumuzdan beri önemli günlerde bayrak her zaman asarız. İnsana gerçekten çok güzel bir duygu veriyor. Her yerde balkonlarda bayrağın olması çok güzel bir his, duygu yaratıyor. Şimdi e, biz normalde böyle ası, asacaktık ama çok rüzgar esiyor. Mehmet bir güzel ip ile onu bağladı. E, kenarlarından dikti. Hani rüzgara karşı şey olmasın diye.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu hayatım. Eline sağlık.
Hı.
Eline sağlık. Çok güzel oldu gerçekten. Bizim de balkonumuzda bayrağımız olsun.
Tabii.
Saksılar sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Tamamdır bu iş.
Hı.
Çak Memoli. Şimdi duymuş olduğunuz bu ses polislerin sesi. Konvoy yapmışlar. Bütün mahallelerde geziyorlar. Bu güzel coşkuyu yaşatmaya çalışıyorlar. Gerçekten çok güzel bir his. Tüylerim böyle diken diken oldu arkadaşlar. Duygulanmamak elde değil. Halıları yıkamaya vermiştim. E, sizlere de belirtmiştim. Geldikten sonra e, koltuk temizliği videosunda lekenin kaldığını söylediğimde sizler dediniz ki bulaşık makinesi parlatıcısını denemelisin mutlaka. E, çoğunuz BİM'inkini söylediniz ama e, BİM'de çok sıra olduğu için şöyle biz de Çağrı Market'ten aldık. Bakalım inşallah leke çıkar.
İnşallah deneyelim o zaman.
Aynen. Birazcık dök dediniz, beklet dediniz. Bakalım şimdi ilk başta dökelim.
Ay çok yayma Memoli hani oralarına. Çünkü sildikçe yayılıyor biliyor musunuz?
Tamam ama leke şuradan başlıyor.
Ha, var mı orada?
Tabii.
Tamam o zaman. Aslında o kadar değildi. Biz sildikçe yaydık lekeyi. Bir de benim halı nasıl biliyor musunuz? Bence yeter.
Yeter mi?
Hı hı.
Evet, tamam.
Bizim halı e, siliyorsunuz. Sildikten sonra geçiyor gibi görünüyor. Sonra bir bakıyorsunuz hop. <laughs> Bir gün sonra kirler yukarıya e, savruluyor. Bakalım şimdi bunu biraz bekletelim. Daha sonra inşallah leke çıkar. Son katındayız arkadaşlar. Artık durulama kısmındayız. Şu anda leke çıktı gibi duruyor ama bir, bir iki saat sonra bakmak lazım. Çünkü dediğim gibi halı aslında lekesiz duruyor ama sonradan şeyler çıkıyor. O yüzden lekeler çıkıyor. Şu anda hiçbir şey görünmüyor değil mi?
Bir şey değil mi?
Heh.
Bu lekenin işi bitti.
Aralarına mı bakıyorsun?
Evet. Bembeyaz.
Beyazladı mı?
Tabii canım, baksana. Beyaz. Ne değişik bir halı ya.
Evet.
Anlamadım ki. Beyaz gözüküyor.
Evet aslında <laughs> siliyorsun.
Kuruduğu zaman yine şey oluyor ya.
Evet ama bakalım inşallah bunda olmaz. Eline koluna sağlık. Cillop gibi yaptın, mis gibi yaptın. Yoruldun mu?
Acıktım ya.
Hemen yemeğimizi ısıtıyorum. Dünden yemeğimiz vardı. Onu ısıtayım hemen.
Tamam.
Dün türlü yapmıştım. Şöyle birazcık artmıştı. Hemen bunu ısıtayım. Yanında da yine dünden kalan bezelyeli pilavım vardı. Öğlen arasında da böyle geçiştirmiş oluruz. Yaklaşık iki saat geçti arkadaşlar. Şöyle çok az bir yeri nemli kaldı. Geriye kalan çevresi falan hep kurudu. Ama hiçbir şey çıkmadı. Gerçekten bulaşık makinesi parlatıcısı bu işte kesin çözüm. Şuraya bakar mısınız? Sabahki görüntüyle uzaktan yakından alakası yok.
Biraz daha zaman geçti arkadaşlar. Şu anda neredeyse tam anlamıyla kurudu ve sonuç aynı. Gerçekten benden tam anlamıyla geçer not aldı. Tam anlamıyla mis. Yani benim denemediğim deterjan kalmamıştı. Hatta şey yani ben sil diyordum. Acaba hani benim gücüm mü yetmiyor diyordum. Hani Memoli'ye sildiriyordum. Yani hiçbir şekilde çıkmıyordu ama sizin tavsiyenizle bulaşık makinesi parlatıcısı aldım ve tam anlamıyla gerçekten çok çok güzel bir sonuca ulaştım. Günde tam batmadan sizlere göstermek istedim ki e, sizler de net bir şekilde sonucu görebilirsiniz diye. Halıya hiçbir şekilde zarar vermedi. Gayet güzel bir şekilde temizledi. Bundan sonra kesinlikle evimde bulunduracağım bulaşık makinesi parlatıcısını. Bu gibi durumlarda çok çok iyi oluyor. Çok çok teşekkür ederim hepinize bu arada. İnanın var ya, böyle odaya girince direkt gözüme çarpıyordu ve çok çok rahatsız oluyordum. Ee, direkt böyle sanki hiçbir şey yok odada, direkt oraya bakıyordum. Şu anda içimde huzurla doldu. Bakıp bakıp duruyorum oraya. Şöyle bir mutlu oluyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, eğer sizin de halınızda leke varsa e, özellikle de tavsiye ederim sizlere. Mesela benim mutfak, holde ince halılar var. Hani makinede yıkanabilir, işte asılabilir çok rahat bir şekilde. Ama salonda ben biraz daha ağır halı seviyorum. O yüzden halıyı da seviyorum. E, yazık da olmasını istemiyordum. E, şimdi görüntü de güzelleşince keyfim de yerine geldi açıkçası. Benden on üzerinden on puan aldı. Memoli, sen ne düşünüyorsun leke konusunda? <laughs>
Vallahi aha, gördüğünüz gibi leke denen bir şey kalmadı.
Bize kalmadı. Ramazan'dan önce şöyle güzel bir ziyafet yapalım dedik ve bugün menümüzde pizza var.
Evet, pizzamız var.
Ve çok güzel yapıyorsun. Gerçekten pizza da efsane. <laughs>
<laughs> O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Şeyimiz var burada, salçamız var. Biber salçası kullanıyorum. Hatta şöyle şunu alayım. Bununla daha iyi olur. Şöyle.
Sosumuzu bir güzel yayıyoruz. Hamuru tabii beklettik. Bu arada fırıncı geçiyor arkadaşlar. Sürekli geçiyor. Sabah, öğle, ikindi, akşam.
Bir de şey yani ezan da okunuyor aziz Allah. Ee, farklı farklı fırıncılar da geçiyor. Geçince mesela beş dakika sonra başka bir fırıncı da geçiyor. Hani hiçbir şekilde ekmeksiz kalmamız imkansız gibi bir şey.
Evet. Şimdi
Başlayalım malzemelerimize.
ben önceden biraz kaşarını altına atayım.
Ha, altına ben atmıyorum biliyor musun? Üstüne atıyorum. Altına atınca daha lezzetli oluyor değil mi?
Ya atmasan da olur, ben atıyorum.
Hmm. Ama atınca daha güzel oluyor demek ki. <laughs> Bir sırrını öğrendim. Ben altına çünkü atmıyorum arkadaşlar. <laughs>
Sonra biberimizi atıyoruz.
Evinizde ne varsa malzeme size, değil mi?
Evet, evde ne varsa at. Pizza yani, bol malzeme.
Aynen. Şimdi biz o kadar çok seviyoruz ki bir tane şu bir kişi yiyor yani bir şeyi. Ramazan'dan önce.
Domates.
Bu arada iftar sekizde İstanbul'da.
Hı hı, evet.
Zeytin.
Zeytinimiz. Mısırımız. Sucuğumuz.
Allah Allah yani. Çok güzel görünüyor.
Diyorsun.
Evet. Son olarak da
Kaşar.
kaşarı rendeleyince daha bereketli oluyor.
Bugün Memoli'nin istedikleri olsun. E, fikri o verdi. Yarın çünkü oruçlu olacak. Bugün canı ne çekiyorsa onu yesin.
Bir tanesi tamam.
Şöyle bir, evet. Bu pişerken diğerini hazırlayacak. Şöyle ben size yakından göstermek istiyorum. Şu şekilde. Fırını önceden ısıttık. Ben şimdi hemen bunu koyayım. İlk pizzamız fırından çıktı. Ya böyle çok kabarmıyor, ince oluyor ya, işte ona bayılıyorum ben. Şöyle bir tanesine yakından bakalım. Eline koluna sağlık. on numara görünüyor. Böyle çok kabarmayan, çok lezzetli bir pizza oldu.
İnce hamur oldu.
Evet, çok güzel oldu gerçekten. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun bize o zaman.
Afiyet olsun. Az önce balkondaydık. Saat dokuz olması nedeniyle herkes balkona çıktı. Böyle alkışlarla, coşkuyla, havai fişekle tekrardan yirmi üç Nisan'ı kutlamış olduk. Güzel de moral motivasyon dolu bir akşam olmuş oldu. Ve bu gece sahura kalkacağız. Rabbim nasip kısmet ederse ve yarın da Ramazan'ın ilk günü olacak. E, şimdiden Allah oruç tutanların e, oruçlarını kabul etsin. Hayır işleyenlerin hayrını kabul etsin. Nice güzel Ramazanlarımız olsun. Nice güzel sağlıklı günlerimiz olsun inşallah. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.